Selam arkadaşlar. Bir videoda şimdi bu Amerika ile Çin arasındaki yeni tarifelerle ilgili yapmak istiyorum. Biliyorsunuz daha önce kripto ile ilgili video yaptım bu konuda. Kripto etkisiyle ilgili ama konunun kendisi tabii daha büyük, daha geniş bir olay. Trump geçen gün, Cuma günü tam piyasalar kapanmadan önce işte Çin'e karşı %100 tarif uygulayacağını söyledi ve bunu duyurur duyurmaz hem borsalar ve daha da fazlasıyla kripto piyasaları bir düşüşe geçti. Kripto piyasaları hatta çöküşe geçti diyebiliriz. Neydi bu %100 tarife olayı? İşte Çin, Trump'ın söylediğine göre işte Xi Jinping ülkelere mektuplar atıp Amerika'yı şikayet ediyormuş ve nadir metaller konusunda Amerika'ya karşı bir sıkıştırma politikası izliyormuş. Bunun karşılığında Amerika'da Çin'in ticaretini öldürmek amaçlı bu harekete geçti ve hemen tabii bunun etkileri de oldu. Şöyle söyleyeyim, bunu niye yapıyorlar? Bir, önce ondan başlayayım. Nadir metaller evet Amerika'nın böyle kolay kolay hemen tık diye bir anda yapabileceği bir şey değil ve buna ihtiyacı var. Biraz araştırdım ben geçen gün. Dünyadaki nadir metallerin %92'si Çin'de üretiliyor diye haber kanallarında, Bloomberg'de falan geçiyor. Sonra biraz %8 neresi ve %8 hani en azından askeri hedeflere yeter mi diye bir araştırmak istedim. Sonra ortaya çıktı ki aslında %8 pek de %8 bile değil. Aslında %100'ü Çin'in elinde. O yüzden bayağı bu Amerika'yı kızıştıran bir olay. O diğer dedikleri bir Malezya'da tam doğru düzgün yapıp yapmadığı belli olmayan bir atölye. Diğeri de Amerika'da vesaire diğer ülkelerde ufak tefek atölyeler ama hiçbiri yani tam anlamıyla askeri ihtiyaçları karşılayacak nitelikte, verimlilikte falan bir şeyleri yok. Yoksa nadir metaller dediğimiz şey kendisi aslında nadir değil. Hani dünyanın zaten kabuğunda olan, çok bulunan şeyler, maddeler ama onların işlenmesi, onların fabrikası hem doğaya çok zararlı olduğu için bugüne kadar diğer ülkeler almamış. Çin'e bırakmışlar o işi, pis işleri her zaman bıraktıkları gibi. Hem de yani öyle öyle olmuş, öyle gitmiş bugüne kadar. Ama Çin tabii bunu şu an kullanıyor. Çünkü Amerika'da GPU'larıyla vesaire bunu Çin'i sıkıştırıyor. Ve bu nadir metallerin en çok kullanıldığı alanlardan bir tanesi de bir F-35'lerde kullanılıyormuş. İki, bir de Aslında şimdi bunu <laughs> söyleyince ne kadar hani Batı salakça bir hakikaten şey yapmış gibi de insan aklına gelmiyor değil. Yani madem F-35'te kullanıyorsunuz, hakikaten onu öngörmeniz gerekirdi. İki, robotlarda bu ve bu olayın oluşu fark ederseniz iki tane şeyle tam denk geliyor ki ona ben zaten bu aslında videoda dikkat çekmek istiyorum. Bir tanesi Figment, Amerikalı bir startup. Tam böyle seri üretimde robotlarını yapacağını ve duyurdu. Hani tamam, şu anda Çinli birkaç firmanın daha zaten seri üretimde, seri üretim derken aşırı da büyük bir seri üretim değil ama hani seri üretim denilebilecek kapasitede robot üretimleri var ama o robotlar çok gelişmiş değil. Bu Figment robotu gerçekten hani Tesla'nın Optimus'u gibi bayağı insan boyutunda topukları olan, hani böyle bunlar robot teknolojisinde çok aslında zor alanlar ve önemli alanlar. Böyle elinde hem kamera hem haptik sensörler olan, dolayısıyla yani çok kabiliyetli aslında bir robotunu duyurdu. Böyle evde bütün ev işlerini yapabileceğini iddia ettikleri bir şeyi duyurdu. Durum bu arkadaşlar. Bu arada video ile ilgili bir şey. Bu bir de Arjantin arkadaşlar. Arjantin'e Çin, Amerika'nın kredi açması bence Çin'in hoşuna gitmedi. Çünkü Amerikan dolarını şey yapıyor. Hani böyle silah gibi kullanıyor olması ki Çin'le Arjantin'de de şöyle bir durum var. Soya fasulyesi konusunda Çin'in en çok aldığı maddelerden biri. Bunu Amerika'nın tek alternatifi Çin için Arjantin'de. Şimdi Amerika Çin'e bu, pardon Arjantin'e bu şey yapınca şimdi Arjantin'den alamayacak. Çin de Amerika'ya muhtaç kalacak. O yüzden aslında zaten bütün bu olaylar oluyor. Bu ikisiyle denk geldi. Durum bu arkadaşlar.